Özelliklerinin anlatıldığı dünyanın en büyük Hilye-i Şerifi Amasya'da sergilenmeye başlandı. Hilye-i Şerif Sultan II. Bayezid Külliyesi'nde ziyarete açıldı.
6,5 metre boyunda, 3,5 metre eninde. Hz. Muhammed'in fiziksel özelliklerini, karakterini, insani ve ahlaki niteliklerini anlatıyor.
Hazreti Ali Efendimiz'in anlattığı şekilde Peygamber Efendimiz'in boyu, işte vücut yapısı, genel ahlaki özelliklerini anlatan metne biz Hilye-i Şerif diyoruz. Hilyenin anlamı da süs ve zinet demektir.
Hattat Mahmut Şahin tarafından yazılan dünyanın en büyük Hilye-i Şerifi Amasya'da sergilenmeye başlandı.
Bu sadece bir görmelik bir esere değil, duygusal dünyamızın, düşünce dünyamızın, inanç dünyamızın pekişmesine de inşallah katkısı olacak bir eserdir.
Hattatımız Sayın Mahmut Şahin Üstad'ın Amasya aşkı ve Amasyalıların Hazreti Peygamber aşkı bu hilyenin artık burada sergilenmesine sebep olmuştur diye düşünüyorum.
Bursa'dan Amasya'ya getirilen Hilye-i Şerif yapılan törenin ardından Sultan II. Bayezid Külliyesi'nde ziyarete açıldı.